Yüksek bas yok, kafa izleme teknolojisi yok, gelişmiş stereo teknolojileri yok. Kısacası bir AirPods değil. Ama gün boyu kullanım konusunu düşünürsek çok daha konforlu, steril ve sağ sol kulaklık derdi yok. AirPods'lar dünya genelinde çok satan, ekosistem olarak bakarsak muadili olmayan bir ürün gibi gözükse de standart bir kulaklık görünümünden bir tık daha ötesi değil. Genel kullanıcılar AirPods'un mevcut sürümlerinden oldukça memnun olsa da Apple, Huawei gibi açık tasarımda bir kulaklık üretmeye cesaret edebilecek bir firma değil. Yapacak olsa da en az bir sene, iki sene önceden görsellerini piyasaya sızdırır. Kullanıcılarından aldığı tepkilere göre böyle bir kulaklık üretmeye karar verir ya da hiç piyasaya sürmez. Apple konusunda söylediklerim nacizane benim fikrimle sınırlı olsa da Huawei bu konuya bu şekilde bakmıyor. Sektörde inovasyon sözünün tam olarak karşılığını veren cihazlar üretmeye devam ediyor. Markayı Amerika ile yaşadığı problemler, Google Play sorunları bile yıldıramamışken bu kadar fazla probleme karşı kepenkleri kapatıp gitmek yerine daha önce hiçbir markanın cesaret edemediği bir kulaklık yapısını ortaya çıkarıyor. Bu tipte bir kulaklığı sadece görsellerle bırakmayıp piyasaya sürüyor olması gerçekten takdiri hak ettiğini gösteriyor. Yeteri kadar Huawei güzellemesi yaptıysak artık kulaklığa geçebiliriz. Bu kulaklığı kimler neden almalı? Bu sorunun cevaplarını arayalım. Kulaklıklar günümüzde artık bizlere fazlaca eşlik ediyor. Spor yaparken, araç kullanırken, toplu taşımada veya bisiklet, scooter gibi araçlar kullanırken hep kulağımızda müzik dinliyoruz. Podcast konuşmaları bizlere eşlik ediyor ama birçok kişinin rahatsız olduğu bir konu var. Kulaklıkları kulağımıza taktığımızda dış dünyayla bizim ilgimizi tamamen koparması. AirPods satın alırken Pro model, kulak içi bir model satın almamamdaki tek sebep kulaklıkları kulağıma taktığımda dışarıda yürürken beni çok da dengede hissettirmiyordu. Yani etrafımdaki otomobillerin, araçların veya yayaların sesini duyamamak oldukça rahatsız eden bir durum. Daha önce kulak içi kulaklık deneyimim olmuştu. Yani bu durum şöyle: konfor alıyorsanız müzik performansı yok. Müzik performansı varsa birçok şey yok. Kulaklık kullanım amaçları da çok farklı. Sadece müzik dinlemek için kulaklığı satın alan insanlar var veya gün boyu kulaklıklar kulağında kalıp görüşmelerini kulaklık üzerinden yapan, gelen bildirimleri kulaklığı üzerinden dinleyen insanlar var. O yüzden bir tipteki kulaklık birçok kişiye hitap edemiyor maalesef. AirPods'tan örnek veriyorum, gene Pro modellerin kullanıcıları ayrı, düz olan modellerin kullanıcıları ayrı. Huawei tarafı Pro modelleri kullanmayı sevmeyenleri, yani ortam seslerini duymayı isteyen kişilere göre tam anlamıyla mükemmel bir kulaklık üretmiş diyebiliriz. Huawei FreeClip'i kulağınıza takıyorsunuz. Sanki kulağınızda bir kulaklık var ama yok gibi. Akustik top denilen kısım kulağınızın içerisine geliyor. Fasulyeye benzeyen ve içerisinde sürücülerini, pilini bulunduran bölüm kulağınızın arka tarafında kalıyor. Arasındaki bağlantıyı da C köprüsü denilen içerisinden 9 adet kabloyu geçiren bağlantı sayesinde yapıyor. Açık yapıda olması sebebiyle kulak çeperinizin dışarısında kalıyor. Kulağınızın içerisine tam anlamıyla girmiyor. Bu sayede ortam seslerini duyarak kulaklık deneyimi yaşamak isteyen insanlar için satın alma konusunda tercih sebebi olabilir. Kulaklık yapısı sebebiyle baslı müzik dinlemeyi sevenleri veya müzik deneyimini üst noktalarda yaşamayı isteyen kişileri çok fazla memnun etmeyecektir. Kulağımızın tam anlamıyla içerisine girmeyen bir kulaklıktan çok fazla bir bas beklemek tabii ki mantıksız olacak.
Yanlış hatırlamıyorsam 12 Aralık'ta bu kulaklığın lansmanı vardı ama çok daha öncesinde bu kulaklığa erişebilen insanlar var. Hatta uzun kullanım videosu bile hazırlamışlar diyebilirim. Kulaklığı uzun uzun kullanıp deneyimleyen kişilerin de fikirlerine videoda yer veriyorum. Kulaklığın açık yapıda olması akla iki soruyu getiriyor. Birincisi, spor yaparken veya koşarken kulaklık kulağımdan düşer mi? İkincisi, yakınımdaki kişi dinlediğim şeyleri duyabilir mi? Birçok test inceledim. Kulaklık kulağınızdan asla düşmüyor. Bu konudan emin olabilirsiniz. Açık yapıda olsa da sesi tam dış kulak yoluna ilettiği için etrafınızdakilerin dinlediğinizi duyma ihtimali oldukça düşük. Tabi bu konuda bir AirPods Pro performansı beklememek lazım. Siyah ve mor renk seçenekleri var. Renklerin tonu, parlaklığı oldukça ilgi çekiyor. Kutusunun ilgi çekebilecek pek bir yanı yok. Standart bir Bluetooth kulaklık kutusundan çok da öte bir tasarıma sahip değil. Kulaklıkların her biri 5.6 gram. Aslına bakarsanız AirPods'un 3. nesillerinden bir tık daha ağır diyebiliriz. 3. nesil AirPods'lar 4.5 gramdı ve çok fazla kulakta hissedilmiyordu. Ama Huawei tarafı FreeClip modelinde normal bir Bluetooth kulaklığa oranla kulaktaki konforunun çok daha üst düzeyde olduğunu iddia ediyor. Konfor konusundan bahsetmişken içerisinden 9 adet kablonun geçmesine olanak tanıyan C köprüsü, nikel bir hafızaya sahip. Yani siz kulağınıza bu kulaklığı taktığınızda bir süre sonra sizin kulağınızın yapısına alışıyor. Her kullanıcının kulak tipine özel yapıya bürünmüş oluyor. Sağ ve sol kulaklık derdi yok demiştik. Her iki kulaklık da birebir aynı yapıda. Siz hangi kulağınıza takarsanız takın, kulaklık hangi kulağınıza taktığınızı algılayarak ona göre çalışmaya devam ediyor. Daha önce kullandığımız bütün kulaklıklara fiziksel bir şekilde dokunmamız gerekiyordu. Ama bu kulaklıkta farklı bir yapı var. Kulaklığı taktığınız bölümün etrafında vücudunuzun herhangi bir bölümüne dokunduğunuzda kulaklık bunu algılayabiliyor. Kulağınızın arkasına veya boynunuza çift tıkladığınızda kulaklık bu durumu algılayabilip müzik değiştirebiliyor veya aramalarınızı yanıtlayabiliyor. Genel olarak kulaklıklarda yaşadığımız problemlere bakarsak eğer, kulaklıkları biliyorsunuz kulağımızın içerisine taktığımızda öyle ya da böyle bir şekilde kulak pisliğine maruz kalıyor. Bu da bir süre sonra siz her ne kadar temizleseniz de kulaklığın ilk aldığınızdaki sesi size iletmemesine neden oluyor. Huawei birçok konuda aştığı gibi FreeClip'te bu konuyu da aşmış. Kulağınızın tam anlamıyla içerisine girmediği için herhangi bir kulak pisliği bulaşma ihtimali yok. Daha steril ve daha uzun senelerce kullanılabilen bir kulaklıkla kullanıcılarını buluşturmuş oluyor. Kulaklığın kutusunu kablosuz olarak şarj edebiliyoruz. Kulaklıklar tam şarj olduğunda 8 saate varan bir performans bizlere sunuyor. Kutu şarjı dahil kullanımda 36 saate varan bir kullanımı Huawei bizlere vaat ediyor. Kulaklıklar suya, toza ve terlemeye karşı dirençli, IP54 sertifikası sahip. Aynı durum kutusu için geçerli değil. Kutusunda herhangi bir su geçirmezlik özelliği bulunmuyor. Birçok kulaklıkta olduğu gibi bu kulaklıkta da uygulama desteği var ama diğerlerinden biraz daha farklı. Kulaklıklarda ne yapıyorsunuz? Equalizer ayarı vesaire, bunları manuel olarak ayarlayıp kullanmaya devam ediyorsunuz. FreeClip'te bu durum biraz daha farklı. Evinizde kapalı bir ortamda müziği veya sesi ne kadar net duyabiliyorsanız dışarıda toplu taşıma araçlarında da aynı netlikte duyabilmeniz için sesi kendisi optimize ediyor. Yani dışarıdaki ortam sesini ölçüp gürültülü bir ortamsa biraz daha sesi arttırarak sizin daha net duymanızı sağlayan bir equalizer'a sahip. Yenilikçi yapısıyla piyasaya çıkan bu kulaklığı ilk ön bakış olarak oldukça beğendim. Özellikle gün boyu kulaklığı kulağından düşürmeyen insanlar olarak öncelikli tercih sebebi olabilir. Artık birçok kişinin kulaklıkları devamlı kulağında, çalışırken dışarıya ses gitmesin, dışarıda müzik dinlemek için veya podcast dinlemek için kulaklıkları sürekli kullanıyoruz. Gün boyu kullanım konusunda FreeClip'ler oldukça mantıklı gözüküyor. Tasarım olarak ilk bakışta birazcık farklı gibi gözüküyor olsa da bence insanlar kullandıkça bu tasarımı da sevecektir. Cihaz ülkemize gelmediği için fiziksel olarak yapabildiğim bir inceleme videosu olmadı ama birçok kişinin değerlendirmesini ve incelemesini harmanlayarak hazırladığım bu video umarım kulaklığın meraklıları için faydalı olmuştur. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu günler.